Kendi yaptığımız R F alıcı sistemlerinin e, devre nasıl e, bağlandığını göstereceğiz. dört yüz otuz üç ve üç yüz on beşte e, çalışan iki farklı e, frekanslarda ürünler var. Öncelikle bunların çalışma konusunda şöyle e, hangi vo-, e, voltajlarda çalışır? Birincisi giriş on iki volt e, D C veya iki yüz yirmi volt, e, A C olarak iki farklı şekilde besleme verilebilir. E, buradaki detay, e, on iki voltla iki yüz yirmi volt arasındaki olay, e, ufak bir fiyat farkı olarak ya, e, müşterilere yansıtılacaktır. Burada eğer, e, giriş iki yüz yirmi volt ile olursa ile beslenirse, e, çıkışlar beslenirse çıkışlar on iki volt ile çıkışlar on iki volt ile bağımsız olarak çalıştırılabilir. Yani iki yüz yirmi volt girişin, e, çıkışlardaki, e, röle uçlarına bir, e, bağlantısı yoktur. Röle çıkışları tamamen bağımsız şekildedir. E, yani iki yüz yirmi volt, e, buradan giriliyor. Çıkışları on iki volt rölelerle, şey, role, şey, pardon, ledleri de kullanabiliriz. iki yüz yirmi ile bağladığımız aynı zamanda iki yüz volt, iki yüz yirmi ile çalışan lambalar bağlayabilir veya kontaktör bağlayabiliriz. Buradaki, e, iki yüz yirmi volt da alıp, e, bağladığımızda çıkışlara hiçbir şekilde, e, tehlike arz edeceği için hiçbir şekilde iki yüz yirmi volt çıkışlarımızda olmuyor. Sadece kuru kontak olarak, e, çıkışları vermekteyiz. Şimdi burada rölenin, e, her bir çıkışta bir tane röle vardır. Rölelerin çalışma şeklini burada gösterelim ki bağla-, bağlarken daha iyi şekilde anlaşılsın. Şimdi N O yazılan normalde açık şeklidir. Bu, bu şekilde gösterilir. Yani butonun basılmamış halidir. N C'de normal, normalde kapalı. Yani, e, bu şekilde basılmış haldedir N C'nin anlamı. Burada da şu buradaki C olan kom ucudur. Yani ortak uç. Burada rölenin, rölenin bobin uçları vardır. Ve burada kom ucu, N C ucu, N O ucu. Röleyi biz, e, kumanda ile tetiklemediğimizde normalde kom ile N C kısa devre olur. Burada görüldüğü gibi. Yani bura, bunun arasında normalde kısa devre. Buraya lambayı buraya verdiğimiz, e, faz versek buradan direkt faz alırız. Veya nötr versek nötr alırız. Kumandaya bastığımız zaman biz buradaki, e, uç şu şekilde olan uç, e, şöyle yapalım. N C E, şurada da şey var. E, N O, N O. Röleye biz kumandayı bastığımızda, röleyi tetiklediğimizde, elektrik verdiğimizde bu uç buradan e, kısa devre kalkacak ve burayla burayı kısa devre yapacak. Bu sefer N O ile COM arası kısa devre olacak ve COM ile N C arası açık devre olacaktır. Bunu da bazı e, bağlantılarda farklı şekilde bağlan, bağlayan arkadaşlar olabilir. Yani bazı iş durumlarına göre farklı bir e, cihaz bağladığında e, N C'yi de bağlayabilir, N O'yu da bağlayabilir.